Gençler merhaba. Bugün temel kavramlarla, ardışık sayılarla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soruda ne diyor bakalım. X bir pozitif tam sayı olmak üzere 1'den x'e kadar olan doğal sayılar üçgenle gösterilecekmiş. 1'den x'e kadar olan çift doğal sayılar da kareyle gösterilmesi gerekiyormuş. Şimdi buna göre diyor ki üçgen içerisinde 30. Şimdi şunu yapmamız gerekmiyor mu? Üçgen içerisinde 30 demiş. Ne olacak o zaman? 1'den x'e kadar, yani x dediğimiz ifade burada 30. 1, 2, 3, 4, bla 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 30'a kadar gitti. Kaç tane sayı var? 30 tane sayı var burada. Şimdi 13'e bakıyorum. Ne diyor? 1'den 13'e kadar olan çift doğal sayılar. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 değil mi? Burada kaç tane var? 2, 4, 6 tane var. Burada da 30 tane. Şimdi buradan ne istiyor? Bana 30'dan 13 çıkartmamı istiyor zaten. 30'dan 6'yı çıkartmamı istiyor. Pardon. Bunu yerine yazıyorduk. 30 eksi bunu yerine yazacağız. 6'dan 24 tane sonucu varmış. Tamam mı arkadaşlar? Geçiyorum. Çok basit zaten. O yüzden bunu tekrar etmeye gerek yok. Buna bakalım. Ne diyor? Toplamda her bir terim 5 arttırırsa toplam kaç artmış olur diyor. Şimdi önce ben bunun kaç tane elemanı olduğunu bulsam dedim. O elemanlara her birine 5 eklemem ne demek? Toplam eleman sayısı 5'i çarpmam demek değil mi benim? O zaman ben bu ifadede kaç tane eleman varmış diye bakıyorum. Ne yapıyordum? Son terim, şöyle bir siyah alalım. Son terim eksi ilk terim değil mi? Bölü 2 artı 1'di değil mi? Şimdi yazalım bunu. 59 eksi 2 ne yapar? 57. 57 bölü 2, 57 bölü 2 artı 1 yapar. Şimdi şöyle bir şey vardı. Son terim eksi ilk terim bölü neydi? Burada 2 yazdık. Artış miktarını yazmamız gerekiyordu. 2'den 5'e kaç artmış? 3. 5'ten 8'e kaç artmış? 3. 3, 3 artı artı devam edeceğinden 3'e bölmem gerekiyordu. O zaman ne oldu? 57 bölü 3 artı 1 oldu mu? Evet. 57'yi 3'e bölelim. 1 kere 3. 3, 2, 27, 9. 19 artı 1'den kaç tane eleman varmış? 20 tane eleman varmış değil mi? Şimdi artış miktarına böldük. 2 değildi. O son terim artı ilk terim bölü 2'den. Terimler toplamıydı. Şimdi 20 tane terim varmış değil mi? O zaman her bir terime ben 5 eklediğimde ne olması gerekiyor? Birinciye 5 ekledim, ikinciye 5 ekledim, toplam 10 ekledim. Üçüncüye 5 ekledim, 15 ekledim.
15 eklemiş oldum. Dördüncüye 5 ekledim, 20 eklemiş oldum. 4 kere 5 20. Şimdi her bir terime 5 ekleyeceğim için 20 tane terime her birine 5 eklersem toplam ben ne eklemiş olacağım? 100 eklemiş olacağım. Zaten soruda benden ne diyor? Her terim 5 artmışsa toplam kaç artmış olur? Toplam 100 artmış olacak. Burada bulmam gereken ilk şey kaç tane terim olduğu da. Kaç tane terim olduğudu. Kaç tane terim olduğunu nasıl buluyordum? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den buluyordum. 20 tane terim varmış. 20 terimi her birini 5 eklersem 20 ile 5 çarpmam aynı şey dedim. 20 ile 5 çarpımda 100. İfadem toplam 100 artmış olacakmış. Bakalım şimdi. Ne diyor burada? Yukarıda işte mavi ile boyalı karelerin sayısı 31 olduğuna göre beyaz ile boyalı karelerin sayısını bulalım demiş. Şimdi gençler, mavi ile boyalı toplam 31 tane kare varmış değil mi? <clears throat> Neyi istiyor benden? Beyaz ile boyalı olanı istemiyor mu? Şimdi ben 31 tane var değil mi? Ben bunu çıkartsam 31 eksi 1'den 30 tane olur mu? Olur. Şimdi kaç tane olduğunu bulmam için ne yapmam lazım? Kaç tane beyaz olduğunu bulmam için ne yapmam lazım? Şimdi dedim ki 30, şöyle diyelim hatta. Bir saniye. 31 eksi 1 bölü 2 desem kaç tane olmuş olması gerekiyor? 15 tane olmuş olması gerekmiyor mu? Evet. Şimdi 15 tane sıra olacak değil mi şimdi? Çünkü neden? Bir tane boyalı, iki tane boyalı, iki tane boyalı, tak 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 hep iki tane boyalı değil mi? Ben bunu ikiye böldüğümde ne oldu? 15 tane sıra olmuş oldu. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Şimdi beyazları bulmam için ne yapmam gerekiyor? Birinci sırada kaç tane vardı kutu? Bir tane kutu var. İkinci sırada kaç tane kutu var? 3 tane kutu var. Dördüncü sırada kaç tane kutu var? 5 tane kutu var. Farkındaysanız tek sayı şeklinde artıyor. 1, 3, 5, 7, 9 diye artması gerekmiyor mu? 7, 9, 11, işte 13 şeklinde artacak. Kaç sıra şeklinde artması gerekiyor? 15 tane artması gerekiyor. Şimdi 15 tane artması için 15 tane artacağına göre kaç tane olması gerekiyor? 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29. Tak tak tak. 29'da bitmiş olması gerekiyor değil mi şimdi? Toplam kare sayısının. Şimdi 29 tane olduğunu düşünürsem. Ben ne yapmış oldum? Birinci kesinlikle mavi. Bir tanesi mavi. Şimdi ikinci sıradan artık başladım. İkinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra, beşinci sıra, altıncı sıra, Böyle böyle devam edecek. 29. da 15. sıraya denk gelmiş oldu. Şimdi ben bütün sıralar sayımı buldum mu? Buldum. Şimdi her birine kaç tane kutu olduğunu buldum mu? Buldum. Her birinde, her bir sırada kaç tane kutu boyalıydı? 2 tane kutu boyalıydı değil mi? Burada 2 kutu boyalı. Burada 2 kutu boyalıydı. Şimdi o zaman şunu yazabilir miyim? 1, 3, 5, 7, 9'un toplamını 29'a kadar yazarsam ne demek oluyordu bu? 29 artı 1 bölü 2 çarpı kaç tane terim vardı? 15. Ne yapacağız o zaman? 29 artı 1 30, 30 bölü 2 15. 15 çarpı 15'ten ne olur? 15'in karesi gelir. 15'in karesine 225 olmuş olur. Tamam mı? Her bir satırda 2 tane mavi boyalı olduğu için toplam satırın neydi? 1, 3, 5, 7, 9 şeklinde ilerlemesi gerekiyordu. Burada o zaman bir tane beyaz var, 2 tane boyalı olduğu için. Burada 3 tane beyaz var. Burada 5 tane beyaz var. Burada 7 tane. Bak yine tek sayı şeklinde beyazların sayısı tek sayı şeklinde ilerlediğinden 29'a kadar ilerleyeceğini gördüm. 29 artı 1 bölü 2 çarpı 15 yani toplam beyaz sayısını vermesi gerekiyordu bana. O zaman ne yaptım? 29 artı 1 bölü 2 çarpı 15'ten 15'in karesi geldi. 15'in karesi de 225 yapmış oldu. <clears throat> Ne diyor? Örnek 9'a bakıyoruz. Bir tuhafiyeli iğne içinde düğme konulan çok bölümlü iki tane kutu verilmiş. Tamam. Her bir kutunun bölümlerinin birincisine 1, ikincisine 2 bu şekilde devam edecek. Tamam. İlk kutunun son bölümünde 40, ikincisinin son bölümünde ise 41 düğme konuluna göre. Şimdi gençler. İlkine 40. Buna bakıyorum. Neydi? Terimlerin toplamı 40 çarpı 41 bölü 2. N çarpı n artı 1 bölü 2 mi? Evet. Buna bakıyorum. 41'de bitmiş. 41 çarpı 42 bölü 2 mi? Bu iki ifadenin toplam şeklinde yazılması gerekmiyor mu? Evet. O zaman ne yazdım? 40 çarpı 41 bölü 2 artı 41 çarpı 42 bölü 2'den. Burada ortak olan 41 bölü 2 ifadeleri ortak. Çarpı dedim. 40 artı 42 dedik. Tamam mı? O zaman ne olacak? 40 artı 41 bölü 2 yani tam orta noktası olacak. 41 olacak. Bu ifademde ne? 41 çarpı 41 şeklinde yazılması gerekmiyor mu? Evet. Bu ne demek? 41'in karesi şeklinde yazılacak toplam düğme sayısıymış. 41'in karesini siz açarsınız zaten. Toplam iki tane burada 41'in karesi şeklinde adet düğme varmış.
Buna bakalım. Burada ne diyor? Yukarıdaki şekilde tamamı eşkare motiflerle işlenmiş bir masa örtüsünün masadan sarkan parçası gösterilmiş. Tamam. Bu parçanın yan kenarlarında bulunan karelerin içi dolu, diğerlerinin ise içi boştur. Sarkan parçadaki dolu karelerin sayısı 19 olduğuna göre boş karelerin sayısı kaçtır? Az önce ne yapmıştık? Az önce buna benzer bir örnek yapmıştık değil mi? Toplam kaç tane var? 1. Birincisinde, ikincisinde 3 tane. Ondan sonra 5 tane. Ondan sonra 7, 9. Kaç tane varmış? 19 tane dolu kare varmış değil mi? Benim ne yapmam lazım o zaman? Ne dedim? <clears throat> Kaç tane olması gerekiyor dedim. Karelerin sayısı 19 ya. 19 olduğuna göre ben ne yapacağım? Toplam 100 tane olduğunu düşünürsem. Şimdi 19 çarpı 20 bölü 2 190 yapıyor. En başta bir adet buradan alsam 1, 3 toplam 4, 5, 6, 7. Öyle de yazabilirsiniz. Hatta öyle de yazalım. Birincisinde 1, 3, 5, 9, 9, 11, 13, 15 diye ilerlemişti ya. Burada bir tanesi dolu. Burada iki tanesi dolu. Burada kaç tanesi dolu? Yine iki tanesi dolu. Burada kaç tanesi dolu? Yine iki tanesi dolu. İki tanesi dolu. Şeklinde ilerlemesi gerekmiyor mu? Evet. O zaman kaç tane 2 var? 9 kere 2 18 artı 1'den 19'da. Sağladı mı? Sağladı. O zaman <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yazmış olduk. Şimdi kaç sıra olmuş oldu o zaman? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sıra varmış. Değil mi? 10 sıra var. Bu 10 sıra ne şekilde ilerlemesi gerekiyor? 1, 3, 5, 7, 9, 11 şeklinde ilerlemesi gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 oldu mu? Oldu. Benden ne istiyor? Boş karelerin sayısını istiyordu. Toplam kare sayısından dolu kareyi çıkarırsam boş kare sayısını bulmuş olur muyum? Bulmuş olurum. O zaman ne yapacaktım? 19 son terim artı ilk terim artı ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısı mıydı? Evet. Terim sayısı kaçtı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'du. Ne oldu burası? 20 bölü 2 10. 10 çarpı 10'dan 100 tane terim varmış. Kaç tanesi boyanmıştı? 19 tanesi boyanmıştı. 100 eksi 19, 100 eksi 19, 81 bana boş kare sayısını vermiş olur. Tamam mı arkadaşlar? <clears throat> Burada yine aynı daha deminki soru gibi aynı şekilde çözdük işlemleri. Hemen üzerinden bir daha tekrar ediyorum. Birincisi bir tanesi dolu, ikincisi iki tanesi dolu. Yazdım 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 ve 19 şeklinde ilerledim. Her birinde dolu olanlar ne? Burada bir tanesi kesin dolu, burada iki tanesi dolu, burada iki tanesi dolu, burada iki tanesi dolu. 2, 2, 2, 2, 2 ve 2. Toplam 19'u sağladı. O zaman kaç tane sıra var dedim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sıra vardı. Terimlerin toplamını nasıl buluyordum? Son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı kaç tane olduydu? 10 tane vardı. Buradan 100 tane terim var toplam dedim. Bu boyalı olanlar kaç? 19'du. Boyası olanlar tümden boyalı olanları çıkarırsam boyasız olanlar bana cevabı vermiş olacak. 81'miş. Bakalım burada ne diyor? Sarı ve beyaz üçgenler kullanılacak şekilde bir süsleme yapılmıştır. Bu süslemede 45 tane sarı üçgen olduğuna göre kaç tane beyaz üçgen vardır? Şimdi gençler şuna bir bakalım. Şu ifademe bir ayrı şekilde bakacağım. Burada kaç tane üçgen var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane üçgen var değil mi? Bu 8 üçgenden kaç tanesi boyalı? 3 tanesi boyalı. Şimdi toplam kaç tane boyalı varmış? 45 tane boyalı varmış değil mi? Şimdi her bir 8'de 3 tanesi boyalı olduğuna göre ve 45 tane boyalı olduğuna göre bunun 45 olması için kaç tane olması gerekiyor bundan? 15 tane olması gerekmiyor mu? Evet. 15 tane olması gerekiyorsa ben ne dedim? <clears throat> Bir de burada 2, 2 arada hep 2 tane olanlar var değil mi? 2, 2 onları unutmayalım. Şimdi yazarız. 15 tane olacak toplam değil mi bu 8'lerden? 15 tane olması gerekiyor. O zaman bunu sağlar dedim. Kaç tane? Her 1, 2, 3, 4, 5 tane de beyaz vardı. Tamam. 5 tane, 3 tane sarı, 5 tane beyaz değil mi? Şimdi 5 tane beyaz vardı. Ben bu 5 tane beyazı 15 ile çarparsam ne olması gerekiyor? 15 çarpı 5'ten 5 kere 5 25, elde var 75 tane sadece şurada şu dörtgenin içindeki beyaz sayısını buldum değil mi? Tamam. Kaç tane vardı? 15 sıra vardı. Şimdi her iki tanesi bir tane boşluk yapıyordu değil mi? Her iki arasında bir boşluk vardı. Bu boşlukta iki tane beyaz var. Bir boşlukta iki beyaz var değil mi?
Şimdi bir boşlukta 2 beyaz olduğundan 15 tane toplam boşluğum var değil mi? Her 15 boşlukta 2 beyaz olacak. Her 15 boşlukta 2 beyaz olacak değil mi? Her 15 boşlukta 2 beyaz olduğundan 15 çarpı 2'den toplam 30 tane olması gerekiyor diyorum. Ama benim sonuncuyla şu arasında, en baştaki arasında bir boşluğum var mı? Aralardakini çıkarırsam yok değil mi? O zaman benim bir boşluğu çıkartmam gerekiyor. O zaman 30 eksi 2'den kaç tane? Toplam aslında bu aralarda 28 tane beyaz üçgen varmış. Benden zaten toplam üçgen sayısını istemiyor mu? Evet. 75 karelerin içerisindeki üçgen sayısıydı değil mi? Bir de aralardaki üçgen sayısı neydi? 28'di. Bunları bir toplayalım. 5, 3 olur 9. 103 tane toplam beyaz üçgen varmış. Bak zaten A şıkkı da 103'ü bize vermiş oldu. Devam edelim. <clears throat> Fazla gittik sanırım. Evet. Ben bunu çözdük. Ne diyor? Faktöriyel. Şimdi gençler. Faktöriyelde ne yapmamız gerekiyor? Faktöriyel demek birden n'e kadar olan doğal sayıların, yani sayıların hepsinin çarpımı bana faktöriyeli verir. Faktöriyel dediğim ifade n şeklinde gösterilir, tamam mı? N faktöriyel. Faktöriyeli şu şekilde gösteriyorum. N faktöriyel demek bu ifade demek. N faktöriyel n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 çarpı nokta nokta 2 çarpı 1 gibi. Yani daima geriye giderek. Mesela diyelim ki 5 faktöriyel. 5 faktöriyel demek n ne? 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. 120. Tamam mı? Şimdi bilmem gereken iki şey var. 0 faktöriyel daima 1'e eşit. 1 faktöriyel daima 1'e eşit. Tamam mı? 0 faktöriyel 1, 1 faktöriyel de aynı zamanda 1. Şimdi ne diyor burada? 9 faktöriyel eksi 8 faktöriyel eksi 7 faktöriyel. İşte bak bunu, bu son örneğimiz olsun faktöriyelle ilgili, yani bugünlük. Şöyle tek tek açarak göstereceğim en başta. Sonra ortak bir şeyde en kısa şekilde göstereceğim. Şimdi ne diyor? 9 faktöriyel eksi 8 faktöriyel. Bak 9 faktöriyel yazıyorum. 9 faktöriyel neydi? 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4, 3, 2 ve 1. Değil mi? 8 faktöriyele bakıyorum. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. 7 faktöriyele bakıyorum.
7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Değil mi? Şimdi ben bu ifadelere bakıyorum. Bu ifadenin üçünde de ortak olan ne? Nereden itibaren ortak? Bak. Birler ortak, ikiler ortak, üçler ortak, dörtler ortak, beşler ortak, altılar ortak, yediler ortak, 8 değil. Neden? 7 faktöriyeli bozuyor. O zaman ben bu bütün ifadelerde 7 faktöriyel parantez alsam. Şu ne demek? 7 faktöriyel zaten. 7 faktöriyel parantezini alırsam dedim. Şimdi burada 7 faktöriyel yazıyorum. 9 faktöriyeli şöyle yazabilir miyim? 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel. Evet. 8 faktöriyeli nasıl yazabilirim? 8 çarpı 7 faktöriyel. 7 faktöriyel zaten kendisi vardı. O zaman şimdi 9 faktöriyellerine bu ifadeyi yazıyorum. 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel. Eksi. 8 yerine ne yazacağım? 8 çarpı 7 faktöriyel. Eksi 7 faktöriyel. Değil mi? Şimdi gençler bunların hepsinde ortak olan 7 faktöriyel parantezini alabilir miyim? Alabilirim. Diyorum ki 7 faktöriyel parantezinde. Birincisi ne var? 9 çarpı 8 eksi, şöyle bir parantez alalım. 8 eksi 1 mi? Evet. Aşağı indim. Burası ne? 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel mi? Evet. 7 faktöriyeller ne oldu? Birbirini götürdü. Şimdi 9 kere 8 72. 72'den 8 çıkarırsam ne olur? 64 1 çıkarırsam 63. Aşağısı ne? 9 kere 8 72. Her tarafı 3'e bölebilir miyim? Böyle de bırakabilirim. Böyle de fark etmiyor. 63 bölü 72 eşitmiş yani. Bu benim ifadem. Bugünlük faktöriyel kısmını burada bırakalım gençler. Bir dahaki ders yine faktöriyelden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.